Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft çekiyoruz. Evet, Hatice diye bir tane hayranım bana mesaj attı Minecraft çek diye. Ben de onun için Minecraft çekiyorum. Minecraft çekmeye başladım yani. Hemen ağaç toplamaya başlayalım. Ben şuraya gidiyorum. Beyaz ağaç topla. Beyaz ağaç topla.
Ya önce balta ve balta yapacağız onun için.
Ha aynen. Ama bunlarla yapılıyor şey haliyle. Meşe odun yine.
Sopa yapacağım. Sopadan sonra da
Şey ben öğrettim. <laughs>
evet. <laughs> Evet, bu arada ben Minecraft'ı Ediz'den öğrendim. Ediz benim hocam. Saygılar hocam, sevgiler. <laughs> Teşekkür ederim.
Aa dur, ağaç geldi bakın. Bakın şu an ağaç tohumu var elimde. İstersen dur. Dur ben şuraya bir ağaç koyayım. Büyür zaten biz oynayana kadar.
Evet, biz oynayana kadar büyür. Biz şu an topluyoruz bir şeyler. Bunları
Ne yapıyor ya?
evet, şimdi ben alttan üretime geldi. Bu kime vuruyor acaba?
Neredesin?
Ne yapıyorsun? Evet, 12 tane sopa yapabiliyormuşum. Biraz sopa yapayım ben. Birkaç tane.
Canın kaç.
Şimdi bana mı vuruyorsun?
Oh.
Vurma bana ya. Bir saniye.
Canın kaç canın.
Bilmiyorum. Bir dakika.
Canın kaç bak. Bak envanterler çıksın dur.
<laughs> Bir dakika ya. Hayır, çekil.
Tamam.
Nereye düşürdün beni?
Orada.
Ya Ediz, nasıl çıkacağım? <laughs> Boğulacağım burada. İmdat. Boğuluyorum. İmdat. Şuraya şey kuracağım ben. Bir saniye, bak neler yaptım. Hemen buraya eşya yapma masasını koyuyorum.
Bak bunu koy. Bak bunu al. Bunu al.
Gerek yok, bende var. Bak, eşya yapma masasını koydum buraya.
Şunu atayım o zaman denize.
Bu ne? Meşe odunu yaptık. Peki ben neden şey yapamıyorum hala? Ne eksik?
Onu şeye dönüştürmen lazım.
Ya dönüştürdüm ama.
Odunu dönüştürmemiş.
Dönüştürdüm. Bak, koyu meşe odunu tahtası oldu. Düğme oluyor ondan. Dur.
He, ben dedim bundan yapacaksın.
Normal odun almam lazım.
Dur ben yapayım.
Şundan. Var mı sende?
Var. Ben yapabilirim.
Düştüm. Sende varsa sen kazma yap bize ikimize de. Balta, pardon.
Kazma yapabilirim.
Balta. Yapabiliyor musun?
Diyorum.
Çok kararlı hava ya. Evet arkadaşlar, biz baltalarımızı yapıp biraz odun kasacağız. Ondan sonra tekrar videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizi bu zamanda oyalamamış olmak için.
Oradan kaydı başla.
Evet arkadaşlar şimdi yaptık. Her şeyimizi topladık. Çok yorulduk. Bakın kaç tane 64'ümüz var ya. Bakın. Bir abonenizi alırım. Bakın şuraya bakın kaç tane. Babamınkine bak.
Evet, ben karşıya geçtim.
<laughs>
Edo buraya gel, evi buraya yapalım.
Crafting table'ı kırıyorum o zaman.
Tamam, kırabilirsin. Şöyle denize sıfır bir evimiz olsun. Nasıl? Oo, çok güzel olur bence. Şuraya ön bahçe olur.
Benim 2 tane yünüm var.
Şuradan itibaren, buradan itibaren başlayabiliriz. Şuradan evi yapmaya.
Tam sabah oldu. Yağmur yağıyor ya.
Evet, yağmur başladı şansımız ama yağsın, önemli değil.
Evet arkadaşlar çok kolay siz anladınız. Alırsanız zombi falan gelmiyor.
<laughs> Evet. Gel hadi gel.
Abi sen neredesin?
Evi yaptım, buraya yapıyorum evi. Şurayı sıfırlayayım duvarı.
Neredesin?
Oh, mis oldu.
Neredesin?
Karşıdayım işte. Sana gösterdim ya, koyunlar vardı, oradayım.
Aha buldum. Ben crafting table'ımı buldum.
Hadi gel. Ay ben de beni buldun sandım ya.
Gel bak buraya yapacağız.
Ben evin yarısını yaptım ya neredeyse. Gel buraya gel.
Aa dur dur. Koyun buldum. Arkadaşlar yatak yapabileceğiz.
Evet, artık geceleri atlayabileceğiz yatağımız. Ay düştüm. Yatağımızı yaparsak
Sen atlayamazsın.
atlarım. Aa, bura maden galiba. Tamam, güzel. Evi biraz şöyle.
Şunu da öldüreyim. Arkadaşlar bir tane daha, iki tane daha lazım.
Evet. Neredeyim ben?
Koyun.
Sen koyunları öldürebilirsin.
Bak 4 tane koyun etim var.
Aa, burası düz değil ya. Neyse, ben burayı böyle kapatayım.
Arkadaşlar şansımıza şu an 2 tane yatak yapabileceğiz.
Oldu iş.
2 tane yatak yapıp uyuyabileceğiz.
Yapabilecek miyiz? Öldürdün mü?
Bir tane daha lazım koyun. Son bir tane.
Tamam, süpersin.
Bura koyun taşıyor. Aa seni buldum.
Tamam, çok iyi, benim bulmam da çok iyi. Şunu kırayım.
Allah ekber.
Ay, kıramadım. Gel bak, evi yapıyorum ben gördüğün gibi.
Ben de geliyorum.
Hah. Gel. Hadi. Sen de bana yardımcı ol.
Bak 5 tane yünüm var.
Ben kapı yapmadım bu arada. Sen bir yeri kırıp kapı yapar mısın benim için? Burada da koyun var bu arada.
Bak şuraya.
Sen yatakları yaptın mı?
Öldür öldür. Nerede nerede? Öldürüp 2 tane yatak yapabileceğiz.
Dur ben öldüreyim. Bekle.
Dur sen niye buraya?
Öldürdüm. Tavuk var bir tane. Oo, kaçtı. Ne çabuk kaçtı. Tamam, ben hallettim onu. Koyunu öldürdüm.
Al şu şeylerini. Kapı yapacağım ben oraya.
İki kat yaptığım yeri kırma.
2 kat yaptığın yere yapacaktım ben.
Dur bir dakika o zaman.
Kapıyı.
Alıyorum bunları ben.
Kapıyı alayım ben.
Evet, al kapıyı. Ben şöyle koyayım bunu buraya.
Hih, düştüm. Ay buradan düşünce de çıkması zor ya. Kapıyı açalım.
<laughs>
<laughs> Nasıl girdim ama kapıyı yapar yapmaz.
Dur, ikinci katları ben yapacağım. Tamam mı? Öyle olacak ya.
Üçüncü katları sen yap. Buraya pencere bırakalım.
Tamam.
Bir saniye.
Cam yapmamız lazım.
Yaparız.
Cam kumla yapılıyor.
Kum da yaparız. Problem yok.
Dur. Aa, oraya pencere.
Hı? Ben şuradan bir ineyim, ne olur ne olmaz.
Aha. Baba bana yün atsana yün.
Yün mü? Bir saniye. Neredesin sen?
Dibindeyim.
Ya bir dakika, yanlış koydum sanırım. Evet. Yün mü istiyorsun? Bir saniye.
Evet.
Gel yanıma. Nerede yün? Beyaz yün. 2 tane var. Atıyorum.
Aa, bir tane lazım ama.
Attım. Tamam, fark etmez. Bir tane fazla toplamışım işte.
At.
Attım, gel bu duvarın dibinde. Sol. Orada işte, şurada. Heh, orada.
Alma. Alma. Gitti ki. Sen aldın onu.
Ben aldım mı?
Gitti, aldın.
Dur. Gel bir daha gel, atıyorum. Şöyle atayım, bekle. Şöyle yapalım. Neredesin?
Aha, dur.
Atıyorum.
At.
Şöyle hop uzağa attım. Git sen al. Ben hemen kaçayım buradan.
Aldın değil mi? Almışım.
Aldın sanırım. Evet, aferin be.
Hemen.
Evet, şimdi ben evin ikinci kısmını yapıyorum.
Bak şuraya yatak koyarız iki tane. Buraya yatak koyarız. Crafting table burada olur. Bak buraya ocak koyarız. Crafting table'a gitti.
Tamam. Kafamıza göre yapacağız. Bakalım nereye kadar giderse artık. Şimdi buraya da pencere yapalım ya. 3 tane boş bırakayım ben. Evet Ediz, sen bir üst katı yapacaksın şimdi.
Dur ya, ben nereye yapacağım? Tamam.
Sanırım oldu. Ben evin iki yerine pencere bıraktım.
Aa! Bak senin yatağın bu.
Yatakları yan yana kurabilirsin.
Yatakları yan yana yapacağız zaten.
Tamam, süpersin.
Bak mükemmel.
Ben şimdi buradan nerede senin meşe ağacı tahtası?
Ne kadar kibar oyun ya.
Nasıl?
Kibar.
Bir saniye. Nereden yapabiliyordum onu ben? Meşe ağacı tahtasını şuradan yapabilirim sanırım. Meşe ağacı kalası oluyor. Acaba o mu? Doğru mu?
Kalas işte.
Tamam.
Şu an benim koyduğum kalas.
Bunlar tahta.
Hayır. Düştüm.
Bu da tahta. İnşaat için kullanabilirsin diyor. Tamam, süper.
Kaça.
Şimdi bir üst katı dikiyor musun?
Dikiyorum şu. Aa, o ne ya? Kuş mu yarasa mı?
Dur bakayım.
Bildiğin.
Ben de sana yardım edeyim üst katı yaparken. Şurayı da ben yapayım.
Oo, senin de var ha.
Var tabii ki, ne sandın?
Lan. Ha tamam, pencereymiş.
Bir tane buraya koyup yukarı zıplayalım.
Bak. Ya pencere pencere yapma.
Ay düştüm.
Ben hep pencereye düşüyorum.
Ay kapı. Düş, bir şey olmaz. Pencereyi ya doldur sen.
Ya.
Tekrar kapatırsın.
Tamam.
Düşüp duruyorum ben de, buradan aşağı düşüyorum. Yapacağım diye.
Bak baba. Ya.
Hayır, ben de düştüm.
Bak bak.
Hı.
Yatağın üstüne düşmüş. Bak bak. Bak. Bak nasıl kırılacak bak.
Göremiyorum ki ben seni orada.
Lan! Tamam, Allah'tan yaptım.
Yaptım mı vallahi oldu. Evet. Ben aşağıdan böyle vuracağım bunlara.
Ben nereye kapıyı koymuştum? Kapıyı koyduğum yeri unuttum.
Arka tarafta kapı.
Tamam dur. Baba pencereyi kapattın, orayı kırar mısın?
Efendim.
Pencereden gireceğim.
Pencereyi kapatmadım ki üstünü.
<laughs> Pencereden gireceğim. Üstünü kapat.
Tamam, tek kat pencere olsun.
Pencereden gireceğim, pencereden.
İki kat mı olsun pencere?
Ben pencereden giriyorum, pencereden.
Anlamadım ki. Ya altına bir tane sütun koyup girsene, sonra sütünü kırarsın.
Hayır.
Ha?
Tamam şurayı.
Evet, biz yine buraya da çok oynadık. Aa, bu ne ya, bir kat fazla. Ha değil. Tamam, karıştırıyorum.
Dur dur.
Evet, biz evin yapımına daha devam edelim.
Bak.
Tekrar videoyu burada durdur.
Evet arkadaşlar. Yaratıcıyı aldım. Çok güzel oldu evimiz. Şimdi şuraları devam edeceğiz. Barış yapıyor oralarda. Dur ben yardım edeyim. Bir dakika. Niye böyle durmuyorum?
Sen içeri yapabilirsin. Oh. Hoppa.
Nasıl tıkır tıkır diziyor?
Ay, biraz fazla mı kırdım?
Ben dizebiliyorum da. Bak dizdim az önce de. Benimki araya girmiyor. Ana.
Bir saniye. Neredesin?
Dibindeyim.
Şurayı kıracağım. Kır sen orayı, ben burayı dizerim.
Baba şuraya diz.
Ah. Ya <laughs> hata yapıyorum. Üsttekileri kırar mısın benim için? Ya da ben kırar. <gasps> Yanlış şeyi kırdım babuş.
Bize... Oha! Bak balık toplantısı var.
Evet, evimizin... Hı?
Balık toplantısı var.
Nerede balıklar?
<laughs>
Neredeler? Ha evet, gördüm. Şimdi arkadaşlar yaratıcı moda geçtik. Evi size göstermek için. Bir kısmını daha doğrusu. Şu an genel olarak evin dıştan görünümü bu.
Mükemmel oldu evimiz.
Evet, gayet güzel oldu bence de. Şurada biraz eksiğimiz var. Hemen onu düzeltelim.
Benim istediğim olmamış.
Oo, yanlış şey aldım. Doğru mu koyuyorum? Evet. Şimdi bir de şurası vardı benim gözüme batan.
Ne battı ki? Taş mı?
Düzeltiyor. Ha, Ediz düzeltmeye başlamış bile.
Dur! Yanlış yapmışız.
Şunu mu yapacaktın? Evet, orayı siyah çekeceğiz.
Evet.
Dur.
Koyabilirsin sen de. Önümden çık.
Tamam.
<laughs> Hey, alta koydum bir tane. Onu kıralım.
Tamam.
Oldu.
Evimiz böyle.
Şimdi ben bu eve çıkmak için şunları yapmıştım.
Daha içini görmediniz.
Bunları kırabilirim. Evet, genel olarak görünümümüz bu. Buradan böyle gözüküyor. Şöyle, şurada bir penceremiz var. Diğer yerlere niye pencere yapmadık bilmiyorum. Aslında şuraya bir pencere daha yapılabilir. Bence oraya da pencere yapalım.
Aa bak, yaratıcı moddayız. Pencere yapabiliriz.
Evet, şu an evin pencerelerini yapabilirsin. Ediz başla pencere yapmaya. Ben açıyorum sana pencere deliklerini. Burası evin girişi zaten. Burada.
Birazcık bazen de büyük yap. Tamam mı? 3 delik falan yap.
Tamam. Tamam. Buraya evin girişine de yapalım mı şuraya iki pencere? Şöyle.
Bak.
Şöyle yapsam.
Ruh kamp ateşi.
Yok, beğenmedim. Şöyle yapsak. Tam böyle daha mantıklı oldu. Şimdi pencere yapacağız buraya.
Bir dakika.
Bekliyorum. Cam yaz.
Çıktı zaten.
Aşağıda hangi renk cam seçeceksin? Evet, kare cam istiyorum ben. Yeşil mi? Hadi bakalım.
Yeşil değil, açık mavi.
Öyle mi? Tamam, onu çözemedim ben. <laughs> Tamam, hadi camları yapabilirsin. Bu camları üçlü yapalım. Buraları.
Altılı yapılıyor normalde ama biz üçlü yapacağız.
Şöyle de yapabiliriz aslında.
Dörtlü yapman lazım. Dörtlü dörtlü, dörtlü yap.
İnce cam dört mü yapalım?
Buraları da kırman lazım. Büyük olmasın.
Ha, okey, kare cam istiyorsun. Tamam peki.
Böyle bak. Tamam. Oldu bak bura.
Gel burayı da yap. Oraya da cam koy. Tamam, burası oldu. Buradaki camlar ikili mi kalsın? Bunlar ikili kalsın. Buraya da cam yapalım arka tarafa. Burayı ay kıramadım.
Evi kırdım.
Bir şey olmaz, önemli değil. Şimdi burayı da tam karşı camın karşısı mı oldu? Evet. Bir tane kaydırdık, dur. Şöyle yapalım. Tamam. Buraya şey koyacağım. Beyaz koyacağım. Tamam. Tamam, arka tarafa da cam açtım. Onları da yapar mısın?
Buradaki camlar birbiriyle eşit yerde olmayacak. Çünkü evin arkası önünden daha dar. Gel arka tarafa gel. Arkanın camlarını da tak.
Sen buraya cam yapmamışsın, ben yaptım.
Ha, evet, oraya yapmadım. Evet, şu an akşam oluyor. Gün batımı.
Hadi izleyin siz gün batımı.
Evet. Bu evin pencereleri. Şurada bir açıklık buldum ben. Burada bir hata var. Hemen bunu düzelteyim. Ay, düzeltelim dedim, kırdım. <laughs> Tamam, burayı düzelttim.
Dur.
Evin ön kısmındaki pencereler böyle oldu. Yan kısmı. Bu önü böyle oldu. Ediz neredesin? Cam yaptığı yere bak bak. Yere cam yapıyor bak bak bak. Orayı komple cam yapabiliriz. Ama gel yatağa girelim, gündüz olsun.
Aa.
Gece mi oynayalım? Hı?
Evi bitirelim, öyle uyuyalım.
Kapıyı açtım.
Sonra yaratıcıdan çağıralım.
Şu arka kısmı komple cam yapabiliriz burayı.
Dın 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 dın.
Burada bir tane kalmış. Orada cam olsun. Takıyor musun? Evet, diğer camları tak. Ben yatağa gidiyorum. Yoruldum ben. Uykum var. Biraz uyuyacağım, dinleneceğim.
Hep işe gidiyorum.
<laughs> Evet, ben yatağa girdim. Ediz'i bekliyorum. Ediz de camları yapıp geldikten sonra uyuyacak ve direkt gündüz olacak bu sefer.
Ama sen uyuyamazsın ki.
Hadi gel yatağa, gündüz olsun. Evimizi dışarıdan gösterebilelim. Sağdan gir kapıdan. Hayatta kalmaya aldık. Sağdan gel, kapıdan gir. Nereye gidiyorsun?
Dur şunu koyalım. Pis.
Ha, o bir taneyi bir yere koyabilirdin. Alsana onu geri. Al onu. Aldın mı?
Alamıyorum.
Almadın, gidip alman lazım.
Alamıyorum ki.
Neden?
Kırık.
Tamam, eve gir, yatağa gir, sabah olsun.
Dur.
Ne yapıyorsun?
Boşa gitmesin bir daha.
Hı?
Boşa gitmesin. Hayır.
Ne yapıyorsun?
Onu alır.
Arkadaş,
Arkadaş falan kalmadı. Burayı kim?
benim zekamda olan kişiler benim ne yaptığımı biliyordur.
Allah Allah.
Anladın mı? Boş yere gitmesin.
Ne gitmesin?
O
Ne?
az önceki tahta bir tane vardı ya.
İyi de evin şeklini bozdun.
Tamam. Ha, bir tane şekilden ne olacak?
Ben buraları keseceğim.
Ben sobayla uyuyacağım. Akşam seni döveceğim.
Evet, Ediz yatağa geliyor şimdi. <laughs> Elinde kılıçla geldi yatağa. Ben uyuyorum, beni rahat bırak.
Nasıl uyuyorsun?
Yattım ben sırt üstü.
Tamam.
Ya yatağı kırdın. Niye kırdın yatağımı?
<laughs> Yatağına kendin koyacaksın.
Ne olacak şimdi, yatağım kırıldı. Ne yapacağım ben? Yataksız kaldım.
Yatağı sen aldın.
Ben bir tane
Yatağı sağ.
kırmızı yatak yapmak istedim.
Ya bir tane daha yatak vardı.
Kırmızı. Ya ama kırmızı yapmak istedim ben.
Oha, her şeyden kaç bir tane.
Şuraya kırmızı yatağımızı koyamıyorum.
Öyle değil. Koyamazsın çünkü ikili yer kaplıyor.
Sığmıyor mu?
İkili yer kaplıyor.
Tamam bir dakika dur, yanına koyayım.
Dur. Sağına koy onu. Sağına koy.
Koymuyor işte.
Sağ koyuyor. Sen bir tane yer bırakıyorsun.
Ben mi beceremiyorum?
İki tane yer bırakman lazım. Bas.
Bıraktım. Koymuyor. Aa, koydu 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 koydu. Hadi uyuyoruz. Çekil, benim o yatak. <laughs> Ben yattım, kırmızı yatak benim.
Ne o?
<laughs>
Kırmızı kan.
Evet sen şimdi
Lan.
hop sabah oldu. Bak şurayı, şunu kırmıştım ben. Buraya cam tak.
Ne?
Arka tarafa cam tak. Bir de yaratıcı modu alır mısın? Evi göstereyim dışarıdan. Nasıl oldu?
Tamam.
Cam koyacaktın oraya ama. Tamam, yaratıcı moda gel.
Evi gösterdik ya.
Ama değiştirdik biraz, pencere taktık.
Aa, pencereler gözükmüyor ki baba.
Yaratıcı moda gel. Evet şimdi yaratıcı moddayız.
Evet arkadaşlar. Ev böyle görünüyor.
Evimiz çikolatalı pasta gibi.
Çikolata.
Evet, çikolatalı, siyah beyaz çikolatalı pasta gibi oldu.
Bence direkt çikolata. Cam çıktı. Yesim geldi evi.
Evet, evimiz bu şekilde. Gayet güzel oldu bence. Renk uyumu falan hoş. Sonra bu evin üst katını bir sonraki bölümde yapalım. Ne yapalım biliyor musun? Evin üstüne havuz yapalım.
Aa bak şuraları kırık koyabilir.
Terası olsun. Havuzu olsun.
Bir dakika, bir şey buldum.
Ne buldun?
Ama bir sonraki bölümde yapacağız. O yüzden yakalanı söyleyeyim ben.
Ne yapacağız? Hayır hayır söyle, buradan söyleyebilirsin.
Hayır. Sürpriz o.
Tamam, bir dahaki bölüme sürprizimiz var. Bu eve farklı bir şey yapacağız. Lütfen videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.